ABDURRAHMANDİLİPAK, FETÖ bulaşığı. FETÖ için eğer 17-25'i kabul ederseniz işiniz kolay. Ama bu gerçekçi bir tespit değil. FG'nin kripto ilişkileri 1962'ye kadar gider. Bugünkü FETÖ dediğimiz oluşumun başlangıcı ise 1991'de başlar. İslam'a karşı SOPA kadrosu daha sonra BÇG çatısı altında toplanacak. İslam'a karşı havuç kadrosu 17-25 sonrası FETÖ adını alacaktır. Daha önce kod adları cemaattır. Karşıtlarsa bu yeni cemaati The Cemaat olarak tanımlamaktadır. Altı ibadet, ortası ticaret, tepesi ihanet doğru bir tespit değil. Bu yapı içinde herkes belli seviyelerde hem ibadet hem ticaret hem de ihanet içindeydi. Herkes yukarı doğru tırmanma çabasındaydı. Okullarda, kurslarda ve öğrenci olarak iyi bir performans gösterenler yukarı doğru tırmanıyorlar. Soruları çalıp cevap anahtarını dağıtıyorlar. Atananlar ya da soruları çalıp üniversiteye gidenler bu ibadet kesiminden seçilmiyor muydu? Ticaret yapanlar hem kazanıyor ve hem de himmette bulunuyordu. Kazan kazan yöntemiyle herkes zincirleme kazanıyordu. Gümrükte işi halloluyor, maliyede, belediyede işi halloluyor, kredi oluyor, teşvik alıyor, itibar görüyor. Onun için risk açısından o ibadet kesimi dediklerimiz verilen her görevi gözü kapalı yapmaya hazır birer militan değil mi? Onlar için FG, haşa Allah'la görüşen biri değil mi? Bunlar kitaba bakmıyorlar mı? Başını aç açıyorlar, içki iç içiyorlar, dans et dans edecek. Meclisi bombala bombalayacak, Rus elçisini öldür öldürecek, uyu uyuyacak, bu hangi din, hangi ibadet? Bunlar böyle binbir surat insan. 15 Temmuz'dan önce hemen kılık değiştirdiler ve kendi içinde itiraz edenleri FETÖ'cülükle suçlayarak hem kendilerini akladılar hem de düşmanlarını cezalandırdılar. Bunların olmadıkları yer yok. Olmaları gereken her yerde vardılar. CHP, MHP, HDP, İYİ Parti fark etmez. Bakın biz 40 yıldır ne PKK'nın gerçeğiyle yüzleşebildik ne de FETÖ gerçeğiyle yüzleşebildik. Bu akılla da ne Muhsin Yazıcıoğlu'nun katilini bulabiliriz, ne Hrant Dink'in ya da Eşref Bitlis'in. Uğur Mumcu'nun katilini de bulamazsınız. Özal'a suikast düzenlendi, adam yakalandı. Peki işin aslı anlaşılabildi mi? Yasama, yürütme, yargı sözde işin üzerine gitti. Mesela FETÖ'yü imal eden 3 kişiden biri olan Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür kimdir? Ne iş yapar ortaya çıkartılamadı. Bu memlekette birçok kişi gerçekte kimdir, kimin adamıdır, nereden gelir, nereye gider bilinmez. Birçok politikacı da öyle. Son zamanlarda bu kripto kimlik için en güzel örnek FETÖ'cüler. Bir darbeye teşebbüs ettiler, darbe bastırıldı. Kaçan kaçtı, aradan kaç yıl geçti. Hala operasyon yapılıyor.
Bu operasyonların ne zaman sona ereceği de belli değil. Mesela başarılı olsalardı, bakanlar kimler olacaktı, kimler tutuklanacaktı? Kimler vali, garnizon komutanı, emniyet müdürü, kaymakam olacaktı? Kimler büyükelçi olacaktı? Şimdi onlar nerede ne yapıyorlar? Bürokraside kimler görevden alınacaktı? Kıbrıs Harekatı'nın üzerinden yarım asır geçti, hala Maraş metruk. Karabağ kaç yıl oldu ortada durup duruyor. 12 Eylül darbecileri öldü gitti. 28 Şubatçıların hiçbiri görevde değil artık. 15 Temmuz'un üzerinden 4 koca yıl geçti. Sonuç? Yıllarca JITEM'i konuştuk, JIT'ti, JITEM'di derken yıllar geçti. Jandarma İçişleri Bakanlığı'na bağlandı, ne oldu anlayamadık. Bir kamu güvenliği müsteşarlığı kuruldu, istihbarat koordinasyonu sağlanacak deniyordu, o da olmadı. Milli Güvenlik Genel Sekreterliği'nde bir yapılanma vardı, orada ne oldu, o da belli değil. Her şeyi bilmemiz gerekmiyor ama yapılan işlere, sürece bakınca hiç de işler yolunda gözükmüyor. Mali suçlar sanki kimsenin umrunda değil. Yargı siyasetin gölgesinde kalmış gibi bir görüntü veriyor. Bürokraside otokontrol de yetersiz. Sayıştay'da, meclis denetimi de, üst denetim de yetersiz. Hep söylüyoruz. Siyaset güven müessesesi değil, denetim müessesesidir. Siyasetçi ve bürokrat cam evde oturmalıdır ve hesap verebilir durumda olması gerekir. Bana güven, gerisini merak etme sen diye bir şey yok. Aile ve arkadaşlar arasında bir ölçüde güven olabilir ama kitap yazın der, şahit de olsun der. Güvenmek güzeldir, kontrol etmek daha da güzeldir. Bu işler böyle giderse bu işten herkes zararlı çıkar. Yarın herkes birbirini suçlar, herkes birbirine girer. Geciken adalet, adalet değildir. Adaletin terazisi doğru tartacak ve gözü kapalı olacak. FETÖ olayı adım adım geldi. O zaman yazıp söyledik, dinleyen olmadı. Sonra olan oldu. 15 Temmuz'u da gördük. Bana göre 15 Temmuz'la ilgili hala cevabını arayan sorular var. Ve bu yargılama süreci de böyle giderken 28 Şubat davasına döner. Böyle giderse yarın yeni siyasi dengeler, ittifaklar, koalisyonlarda suç dengeleri oluşur, yeni pazarlıklarla gerçeklerin üstü örtülür. Adalet herkese lazım. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak. Yavuz Bahadıroğlu. Toplum yeniden inşa edilmeli. 1800'lerde Osmanlı Devleti'ni gezen ve İstanbul'da uzun süre kalan Fransız gezgin Breyer, İstanbul'da 9 Yıl ismiyle Türkçe'ye de çevrilen kitabında şöyle diyor. Türkler Peygamber Hazreti Muhammed'e hayrandır. Hayatlarını ona göre düzenlemeye çalışırlar.
Sadece onu örnek alırlar ve sadece onu taklit ederler. Galiba işin öznesini göz ardı ettik. İyi okul, iyi eğitim, iyi hayat, iyi para hayaliyle çocuklarımızı sınavdan sınava taşırken iyi insan kavramı aklımızdan çıkıverdi. Varsa yoksa madde. Her şeyi maddiyatta arayanların akılları gözlerindedir diyor Bediüzzaman. Gözse maneviyatta kördür. Kör yani çocuklarımızı el yordamıyla yetiştiriyoruz. Ancak el yordamıyla çocuk yetiştirmenin mahzurlarını yaşarken şikayete başlıyoruz. Devlet sahip çıkmıyor, eğitim sistemi bozuk, okullar yetersiz, öğretmenler ilgisiz, zaman kötü, sokaklar berbat, internet büyük dert, televizyon yayınları facia. Yani bu tablodan herkes sorumlu da anne babalar sorumsuz mu? Anne babaların hiçbir suçu, günahı, hatası, ihmali yok mu? Kastımız yok diyebiliriz ama ihmalimiz yok diyemeyiz. Açık ki çocuklarımıza iyi örnek olamıyoruz. Sadece öğüt vererek terbiye yükümlülüğümüzü yerine getirdiğimizi sanıyoruz. Halbuki insan öğüt dinleme eğiliminde olsaydı, Allah'ın, peygamberin ve din büyüklerinin öğütleri kafi ve vafi olurdu. Onları dinlemeyen bizi neden dinlesin? Tek çare örnek olmak. Özellikle çocuk yetiştirme konusunda Osmanlı metodolojisine dönmeliyiz. Anlayacağınız biz sadece imparatorluğumuzu değil, onunla birlikte medeniyetimizi, kültürümüzü ve onlarla kaim olan ahlakımızı, meziyetlerimizi, faziletlerimizi ve çocuklarımızı da kaybettik. Geçmişimizden günümüze getirip kendimizi yeniden inşa etmekte kullanabileceğimiz pek çok özellik var. Osmanlı'nın askeri, siyasi ve ekonomik başarılarından gözlerimiz öylesine kamaşmış ki o başarıların mimarlarını yetiştiren aile ile eğitim kurumlarına dönüp bakma gereği duymuyoruz. Tarihi savaşlarla, zaferlerle hayatı olaylara boğduk ve onlarla birlikte boğulmaya başladık. Oysa başarının da başarısızlığın da özü insandır. İnancıyla, vicdanıyla, ahlakıyla, cesaretiyle, hedefleri ve emelleriyle eski insanı çokça konuşmamız, onu yakından tanımamız lazım. Çünkü Osmanlı'nın başarı sırrı savaşlarda, zaferlerde değil, insanda saklıdır. Tarihi reddederek ya da bozarak geçmişimizi, batıdan çekirdek aile kavramını ithal ederek aile yapımızı, çocuklarımızı nine ve dedenin verebileceklerinden mahrum bırakarak da geleceğimizi yitirdik. Batıyı taklit etmekten kendi yürüyüşümüzü unuttuk. Ayaklarımız dolaşıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın milli eğitimde köklü reform ve Batı'yı körü körüne taklit vurgusu içerdiği anlam itibarıyla taze bir umut. Siyasi ve ideolojik kavgalara malzeme yapılıp uyutulmazsa yeni bir başlangıç olarak görülebilir. Yavuz Bahadıroğlu.